Kıymetli seyirciler, bugün cezaevinde kalan bir arkadaşımızın eşi tarafından yazılan bir mektubu sizinle paylaşacağız. Ablamız mektubunun bir yerinde eşinin yaşadığı ıstırabı da kalemeye almaya çalışmış. Evlat özlemi anlatılıyor bu kitapta, özür diliyorum mektupta. Bir Yudum Hikaye'ye bugün de başlıyoruz kıymetli seyirciler. Aylar Temmuz'u, yıllar 2016'yı gösteriyordu. Güzel insanların hayatlarında milat olan o yıl bizim için de zorlu, hasret dolu günlerin miladı olarak başlamıştı. O büyük iftira atılmış, dünyanın en naif insanları hızla hayattan ihraç edilmeye başlamıştı. O günlerde bizimse eşimle henüz 15 aylık bir evliliğimiz vardı. 3,5 aylık dünya tatlısı bir oğlumuz olmuştu. Babasının aslanı, dedesinin ilk göz ağrısı, her gün fabrikaya gitmeden önce evimize kadar gelip sevdiği biricik torunu Ömer'imiz o günlerde bizim en büyük huzur kaynağımız, neşemiz olmuştu. O kara günden sonra bizim de ailemizde bir korku, endişe hakimdi. Eşim her gün fabrikadan stresle geliyor, hanım bugün de beraberiz çok şükür diyerek şükrediyordu ta ki 16 Temmuz sabahına kadar. Önce kayınpederim için gelmişti polisler. Sabahın 7'sinde çalan zille hayatımızda yeni bir dönemin zili de çalınmış oldu bizim için. O gün kayınpederim evde yoktu. Gelen polisler de Allah için kötü bir muamele yapmadılar. Evi aradılar, tutanak tuttular. Biz de onlara çay ikram ettik. Malum Anadolu insanında gelen misafir ikramsız çevrilmezdi. Çay eşliğinde tutanaklarını tuttular. Kayınpederimin araması olduğunu, nerede görürlerse mutlaka gözaltına alınacağını söyleyip gittiler. İlk şoku işte biz o gün yaşamıştık. Ben eşimin ailesinin evindeydim o gün. Polisler gelince kendi babamı çağırdık. Çünkü hayatımızda ilk defa sabahın nurunda evimizi polisler basıyor ve asılsız iddialarla evde arama yapıyorlardı. Polisler gittikten sonra kucağımda bebeğimle öylece baka kalmıştım arkalarından. O günden sonra biz de kayınpederimin evinde kalmaya başlamıştık. Hafta sonu ise kendi evimize geçtik. Kayınpederim hakkında araması olduğunu öğrenince haftanın başında gitti ve ifadesini vereceğini söyledi. Cumartesi günü eşim, görümcem, kayınvalidemle birlikte biz bahçemize gittik. Ertesi gün olacaklardan habersiz son kez beraber fotoğraflar çekildik. Minik yavrum babasıyla dedesinin diktiği ağaçların arasında fotoğraflar çekildi. Evlerimize dönerken ellerimizde de sebze meyve poşetleri olduğu için birbirimize sarılmadan, sarılamadan vedalaştık. Eşim annesiyle sarılamadan ikisi de kendi arabalarına bindiler ve onlar evlerine, biz de kendi evimize gittik.
Ertesi gün eşimin ailesine gidecektik. Kayınpederim ifade vermeye gitmeden önce hep beraber destek olalım diye pazar gününü birlikte geçirmeyi planlamıştık. Ama planladığımız gibi olmadı. Pazar sabahı biz kendi evimizde eşimle kahvaltımızı yaptık. Bebeğimizi de hazırladık. Kapıyı kilitledik. Merdiven basamaklarına geldik ki 3 kişilik davetsiz misafirimiz bizden önce davranmışlardı. Serdar Bey dediler. Eşim evet buyurun diye cevapladı. Biz TEM'den geliyoruz. Arama ve gözaltı kararınız var. Buyurun içeri geçelim dediler. O an dünyam başıma yıkılmıştı. Çünkü biliyordum bu bir arama değil ayırma kararıydı. Eve her akşam gelişini beklediğim can eşimin, Ömer'imin babasının zalimce bir istekle bizden ayrılması kararıydı bu. Nitekim öyle de oldu. Gelen polisler ilk önce telefonlarımızı aldılar. Zar zor ailemize haber vermeye ikna edip görümcemi arayabilmiştim. Ona telefonda bizde misafir olduğunu, abisinin onlarla gideceğini, ben Ömer'le birlikte onlara geleceğimi haber verdim. Kısa bir sessizlikten sonra telefonu kapayıp polislere teslim ettim. Polisler evimizi aramaya başladıklarında 3,5 aylık oğlumuzu koltuğa bıraktım ve onlara eşlik ettim. İzliyordum çünkü biliyordum ki yarım saat sonra onu alıp yuvamızdan eşimi götüreceklerdi. Eşimin annesi polislerin bize geldiğini duyunca tabii çok fena olmuş. Benim ailemi arayarak bize gelmelerini rica etmiş. Arama sırasında da ailem gelmişti tabii ki bizim yanımıza ve sonunda arama bitmiş, tutanak tutulmuştu. Polisler Serdar Bey gidebiliriz dediler. O an öyle bir andı ki Allah kimseye yaşatmasın derler ya hani, işte öyle bir an. Eşimle birbirimize baktık. Ne giysem ayağıma dedi. Ben sana getiririm, sen giy şu ayakkabını dedim. Tam evden çıkıyordu eşim. Serdar Bey dedim, dur, dur oğlunu gör. Göz nurumuz, ilk göz ağrımızı babasıyla vedalaştırdım. Oğlumu anneme verip polis aracına kadar eşimin elini tutarak ona eşlik ettim. Merdivenlerden inerken gülümsüyorduk birbirimize. Dillerimiz suskun, gönlümüz yaşlıydı. Daha ayrılmadan o ayrılık acısı kor olup düşmüştü gönlümüze. Eşim tam arabaya biniyordu ki ben ona Serdar Bey dedim, tesbihlerini çek, ezbere bildiğin kadar Ashab-ı Bedir oku, Allah'a emanet ol deyip gülümseyerek onu arabaya bindirdim. Arkasından el salladım. Onun gidişiyle de gönlümde biriken yaşlar gözlerimden birden boşalmaya başlamıştı. Sitenin bahçesinde anlamsızca etrafa bakındım. Can dostum dediğim arkadaşımı arayıp Serdar Bey'i götürdüler diyebildim sadece. Eşimin ardından biz de kayınvalideme gittik. Evlat sevgisi öyle başkaydı ki gittiğimizde kayınvalidem ağlıyordu. Oğluma kelepçe mi taktılar diyordu. Hayır anne üzülme, kelepçe takmadılar. O gayet iyi, başı dik bir şekilde gitti diyebildim ona.
Ve baba olmak. Canımız babamız, ailemizin her daim aksiyon insanı olan babamız oğlunun alındığını duyunca öğle namazını kılıp hepimizi tek tek öptü, Allah'a emanet etti. Sonra torununu kucaklayıp o da oğlunun yanına gitti hemen. Bizse balkondan üç kadın kucağımızda bebekle, yaşlı gözlerle onun arkasından baka kaldık. Tam 17 gün çevik kuvvette gözaltı süresi oldu. Onlar orada gözaltında beton zemin üzerinde battaniyede sadece su ve ekmek verilerek 17 gün geçirirken iş yerimize de kayyım atadılar. 17. günün sonunda eşim ve babasıyla beraber tam 22 kişiyi mahkemeye çıkardılar. Bizse mahkemeye çıktıklarını bir internet haber sitesinde ellerinde plastik kelepçelerle dimdik vakur duruşlarıyla mahkemeye götürülme fotoğraflarından öğrendik. 22 kişi içinde yaş olarak en küçük eşimdi. En azından onu bırakırlar belki diye ümit ediyorduk ama zalimin zulmünde ne kadar inatçı olduğunu hala tam anlayamamıştık. 16 Ağustos gecesi çalan ev telefonu, telefonda kayınpederimin sesi. Önce şunu söyleyeyim, ikimiz de tutuklandık. Evde yükselen ağlamalar, feryat sesleri, karşı tarafta yutkunan, boğazda düğümlenen sözcükler. Ardından eşim aldı telefonu, artık gelirsiniz ziyaretimize dedi. Öyle çok ağlamıştım ki başka kelime konuşamadan telefonu öylece kapattık. O günden beri ruhum gırtlağımda yaşadım adeta. Hakkında tutuklama kararı verdiğinde hakim, kalbimi paramparça halde eşimin valizinin bir köşesine saklamıştım. Tam 8 ay boyunca 15 günde bir, 1 saat kapalı, 2 ayda bir de 1 saat açık görüş yaptık. Bu süreçte eşimle birbirimize 100'ün üzerinde mektup yazdık. Ona 500'den fazla fotoğraf gönderdim. Bebeğimizin her hareketini, giydiği her farklı kıyafetle fotoğrafını çekip renkli renkli zarflara koyup eşime yolluyordum. Yavrumuzun büyüdüğü günleri satır satır yazıp eşime gönderiyordum. Tabii büyüdükçe babasını tanıyamadı yavrum. Açık görüşlerde yabancı bilip ağlıyordu. Açık görüşlerde yavrum bir babasının masasında, bir dedesinin masasında onlarla hasret gidermeye çalışıyordu ama daha çok küçük olduğu için onları yabancı biliyor ve ağlıyordu. Yine bir açık görüş günüydü. 2 ay sonra heyecanla sarılıp hasret gidereceğimiz gündü yani. Heyecanla biz görüşe gittik. Oğlumuz da artık tam 9 aylık olmuş, tam da sevilme zamanına gelmişti. Babası da aynı heyecanla beklemiş olacak ki görüşe çok ama çok mutlu geldi. Oğluyla oynamanın hayallerini kurmuştu tam 2 ay boyunca. Yavrumuzu kucağına alır almaz çocuk öyle ağlamaya başladı ki korkmuştu çünkü babası ona yabancı gelmişti. Ne yaptıysak durmadı babasının kucağında. O an eşim için görüş bitmişti. Durgunlaştı, ağlamak istiyordu ama bizi de üzmek istemiyor. Kendini zor tutuyordu. Bu şekilde bir saat bitti. Biz evimize, onlar koğuşlarına döndü.
Biz evde, eşimse koğuşunda ağlayarak o günü bitirdik. O günün hissiyatıyla eşim küçük yavrumuza şimdi okuyacağınız mektubu yazmış diyor kıymetli seyircimiz. Canım oğlum Ömer'im, bugün 160. gün, 23.50 saat. Nasılsın canım oğlum? Sen beni daha tanımazsın gerçi. Senden ayrıldığımda daha çok küçüktün, 3,5 aylıktın. Ama şimdi 9 ay bitmek üzere. Maşallah sen kocaman oldun, yürümeye de başlamışsın. Annen bana anlatıyor, seni hep göremiyorum ama olsun, ben seni çok seviyorum ve çok özlüyorum. Babası Ömer'i çok seviyor ki, evlat babaya, baba evlada yabancı. Saplandı kalbime dayanılmaz bir acı. Sarılamamak mı evlada doya doya, ağlaması mı evladın babaya baka baka? Hangisi daha zordur inan bilemem. Kaç gün oldu daha kendime gelemem. İnan ki seni öyle çok severim benim ufak, tatlı, güzel Ömer'im. Bilirim senin hiçbir suçun yok. Çünkü baban senin yanında yok. Anne nerededir babam benim? Az kaldı gelecek inşallah Ömer'im. Elimde olsa inan hemen gelirim. Oğlum ne yapalım, bu da benim kaderim. Sesini duyamadım bile daha ama olsun. Sen yeter ki hep gül, canın sağ olsun. Baba baba diye konuşur olmuşsun. Adımlarını bile ufaktan atar olmuşsun. Ben duyamasam da göremesem de seninle hayaller kurarım. Hayalimde görsen seni ne kadar güzel kucaklarım. Sen şimdi 9 aylık oldun. Halbuki sorsan daha dün doğdun. Ayrılık gerçekten zormuş be oğul. Şunu bil ki seni çok seviyor bu baban. Böyle işte Tosunum, bize de bu gece şiir yazmak düştü. Üzülme sakın, ben sana ara ara mektup yazarım. Söz, baba sözü sana. Hadi bakalım, hayırlı gecelerin olsun. Allah'a emanet ol, seni çok seven baban Serdar. Benim eşim 14 ay kaldı diyor seyircimiz cezaevinde. Çok şükür kavuştuk ama oğlumun dedesi hala Medrese-i Yusufiye'de. Diliyorum Allah'tan tez zamanda ona da kavuşuruz. Herkes kavuşur, tüm hasretlikler son bulur. Dilerim herkes yine ailesiyle bir masanın etrafında buluşur. Bu da geçti yahu, bu da geçti, acısı gitti, lezzeti kaldı deyip bu zor günleri, zorlu günleri tebessümle yad eder, tebessümle yad eder.